Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ev turu yapacağım. İlk önce sabah yapalım. Ben en son karakterlerimi uyutmuştum. Şimdi eline peçeteyi alıyor çünkü kusabilir. Kızımız burada. Şimdi arkadaşlar ev turu yapacağım. Bakın arkadaşlar, şimdi benim evim tam bir aile evi ama baba yok. Canım istemedi yapmak. Böyle istiyorum ben. Arkadaşlar şimdi ilk odamızı göstereyim. Arkadaşlar burada böyle salon yaptım. Koltuğumuz var. Böyle altı açılıyor böyle. Yatılabiliyor aslında. Dur, yatamadım. Ay kapan. Allah'ım kapatamam arkadaşlar. Şimdi kapandı. Arkadaşlar bakın burada bir makine var. Ben bunu niye koydum biliyor musunuz? Çocuk sıkılıyor. Sürekli oyuncak istediği için ben de öyle bir oyuncak makinesi aldım. Pardon. Bunu da çocuk böyle uzanıp böyle çizgi film izlemesi için. Buraya da mumlar koydum. Niye koyduğumu bilmiyorum. Buraya çiçek koydum. Lamba yaptım kendim böyle. Bence güzel oldu. Ben çok beğendim. Şimdi kendi odama gidelim. Odam dağınık değil ama dağınık değil. Arkadaşlar bakın burası da benim odam. Durun şu mendili şöyle bırakayım. Arkadaşlar burası da benim odam. Böyle dolabın içinde kıyafetlerim var. İşte arkadaşlar yatağım da böyle. Çok gösterecek bir şey yok. Şurada altın var. Şurada plaket var. İnşallah bugün gerçekten plaketim olur. Oyunda değil tabii ki de. Arkadaşlar burada da kızımın odası. Ay pardon. Arkadaşlar burada da kızımın odası var bakın. Burada ben böyle bir şey yaptım. Kızımın kıyafetleri böyle. Çok tatlı bir oda yaptım. Kızım burada uyuyor. Böyle bir şey koydum. İlk bunu koydum arkadaşlar. Şu tırtılı. Ay pardon. Yaptım arkadaşlar yanlışlıkla. Buraya da zıplama şey koydum. Kızım istediği zaman gelip zıplıyor. Barbie ev koydum. Güzel olsun diye. Böyle de müzik şeyi koydum. Bazen ben video çekmeden oynuyorum. O yüzden. Şuraya da bir tablo koydum. Böyle bir şey yaptım. Bu da arkadaşlar bakın burası da asansörün olan yeri. Arkadaşlar 3. katı göstermeme gerek yok. Çünkü orası tam bir şey işte. Böyle nedir adı? Doğum günü yeri yaptım oraya. O da sürpriz daha. Kızımın doğum gününde yapacağım. Burası da banyo. Bence ben en beğendiğim oda şu anda banyo. Baksanıza şu banyonun güzelliğine. Şurada bir şey var. Böyle bir şey yaptım. Sepet koydum, halı koydum. Kızım küçük yerde yıkıyor elini. Ben büyük böyle böyle şeyler var. Bakın malzemeleri koydum. Ay! Yanlışlıkla şey aldım. Durun koyayım.
Arkadaşlar öyle bir şey yaptım. Buraya da şeyleri koydum işte böyle çocuk şampiyonları benim. Şampiyonlarım böyle ayna koydum buraya, niye koyduysam onu da bilmiyorum. Burada da tuvalet var. Hadi gidelim aşağı gidelim. Arkadaşlar ben videomu durduramadığım için birazcık zaman gidebilir. Arkadaşlar o sırada biz sizinle sohbet edelim. Arkadaşlar like atıp abone olun. Lütfen, ben çok üzülüyorum. Çünkü abonem çok az ve artık abonem olsun istiyorum. Arkadaşlar izlerseniz ve çok mutlu olurum. Ben en az böyle 50 izlenme falan alır diye düşünüyorum. Öyle düşünüyorum. Shorts videolarım gibi öyle olacağını bilmiyorum yani. O kadar şey yapıyorum ki böyle shorts videolarımı. Bir sürü labubu aldım, şeyler çektim. Gerçekten de labubu aldım arkadaşlar. Şu anda içeride labubu. Ama geldik arkadaşlar. Şimdi açalım bakalım. Bakın arkadaşlar, ilk önce şuradan başlayalım. Kapıdan. Arkadaşlar bakın burada böyle bir ağaç koydum. Buraya oturma yeri koydum. Şuraya posta kutusu koydum ve içine posta koydum. Şimdi kapımızı açıp içine girelim. Şimdi kapatalım. Arkadaşlar bakın buraya şeyler koydum. Niye koydum bilmiyorum. Şu üçü son anda aklıma geldi. Bu da bavulumuz. İçinde altın var. Bunun içinde de pek bir şey yok. Şunlar var. Öylesine koydum onları da. Dur kapatayım. Başka şeye basmayayım. Buraya da televizyon koydum. Kızım beni hazırlanırken beklemesin diye koydum. Beklerken bir şeyler izlesin diye. Arkadaşlar bunun içine bir şeyler koyuluyor bu arada. Bakın asansörün içine de böyle şeyler koydum. Evet öyle. Bakın şimdi de salona geldik. Ay bu donmuştur. Bay bay.